Ben Doktor Latif Bayat, Özel yedi M Hastanesi'nde acil serviste doktor olarak çalışmaktayım. Kene ısırığını fark edince hemen ne yapmalıyız? İlk önce kenenin ısırdığına, kene olduğuna emin olmalıyız. Sonra elimize keneyle direkt temas etmeyecek şekilde ya bir e, poşet olabilir veya bir kalınca bir e, şey olabilir, e, bez olabilir, bulduğumuz bir yaprak olabilir. Keneyi sıkmadan acilen çıkarmamız lazım. Çünkü kene ne kadar kalırsa o kadar bu hastalık ortaya çıkmakta. Çevrede yakında sağlık kuruluşumuz varsa bir on on beş dakika içinde ulaşacağımız, hiç ellemeden oraya götürmeliyiz. Peki hangi belirtiler bizi endişelendirmeli? Kene ısırığı yoksa belirtiler aynı bizim grip hastalığı veya ishal hastalığındaki yaygın vücut belirtilerimizdir. Ama ısırık varsa ateş, halsizlik, ishal, yorgunluk, bu tür bulgularda hemen bir acil servise veya bir sağlık kuruluşuna gitmeliyiz. Kenelerden korunmak için ne yapmalıyız? Hastalık taşıyan kenelerin yaşadığı bölgelere giderken veya o bölgelerden geçerken vücudumuzun açık yerlerini örtmeli ve açık renk giysiler giymeliyiz ki kene bize yapışmasın. Ve o bölgeden gelince veya ulaşınca bir yere kendimizi kontrol etmeliyiz. Siz de eğer kene ısırmasına maruz kalırsanız en yakın sağlık kuruluşuna ulaşmaya çalışın. Biz elimizden geldiğimiz yardımı size yaparız. Sağlıklı günler dileriz. Hoşça kalın.